Merhaba. Hepiniz kanalım Piril'la Her Telden'e hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey sizin için yolundadır. Evet, bizim evin seslerine alışmış olmalısınız. Şöyle yapsak bir tık daha. Evet. İki tane köpeğim var biliyorsunuz. Ben ne zaman video çekmeye başlasam onlar da havlamaya başlıyorlar. Şimdi ben bu videoyu neden çekmek istedim? Şu yüzden. Hep hem bir hiçiz, aynı zamanda da birçok şeyiz. Ben bugün bunu anladım. Ama bu nerede duruyor, nerede başlıyor, nerede bitiyor? Bunları kafamda çok ayrıştıramadım. Şöyle ki bir izleyicimle beraber konuşuyorduk, bir takipçimle beraber. Kendisinin çok güzel bir sanat sayfası var Instagram'da. Ve benim de bir tiyatro geçmişim olduğu için kendisiyle sanatla alakalı bir röportaj yapmaya karar verdik. Ve orada ben dedim ki ben kimim? Ben kimim ki bir insan benimle sanat hakkında, tiyatro hakkında bir röportaj yapmak istiyor. Bana o kadar tuhaf geldi ki bu. Gerçekten yani çünkü ben hani konservatuvarı bitirmedim. Şöyle anlatayım. Tiyatro benim için ilk defa Ankara Sanat Tiyatrosu'yla başladı. Ki bence tiyatro aşkının başlayacağı, bir tiyatro eğitiminin başlayabileceği en güzel yer. Çok şanslıyım bu açıdan. Ankara Sanat Tiyatrosu'yla başladı 2013 yılında. Ve orada kanıma o zehir zerk edilince ben sahne kokusu olmadan yaşayamamaya başladım. Ve daha sonra hatta işte yetenek sınavına girdim, üniversite sınavına girdim. Bilkent Üniversitesi'ni, tiyatro bölümünü tam burslu olarak kazandım. Bir yıl okuyabildim. İşte ailem karşı çıktı. İşte 27 yaşında ikinci üniversite olarak para kazanamamak, hala bir öğrenci olmak benim zoruma gitti. Falan filan. Ama şimdi ben bu takipçimle sanat üzerine bir röportaj yapacağım. Ve o kadar farklı bir hissiyat ki, o kadar tuhaf bir hissiyat ki gerçekten. Bunu anlatamıyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Sanatla <laughs> alakalı. Yani evet, öncesinde bir tiyatro geçmişim var. Tiyatro geçmişim derken bir eğitim geçmişim var. Yani aktif olarak sürekli sahneye çıkan bir insan değildim. Böyle bir geçmişim var. İşte yetenek sınavlarına girmişim, konservatuvarı, yani tiyatro bölümünü kazanmışım. Oraya girmişim ve orada bir yıl okumuşum. Ama o kadar hiçim ki tiyatro konusunda. En çok şu anda kendi içimde bu hiçliği hissediyorum. Böyle bir şey yapmaya karar verdiğimizden beri. Badem, hayır. En sevmediğim şey komşularımın <laughs> ya da gelip giden insanların şu camın önünde uzun uzadıya durması ve bademi çıldırtmaları. Açtım parantez, kapadım parantez. Antr parantez. Şimdi o kadar büyük bir hiç gibi hissediyorum ki kendimi. Ben kimim ki tiyatro ile alakalı bir şey konuşayım? Çünkü hatta ben şunu söylüyordum. Tiyatro bölümü sınavlarına girmeye karar verdiğimde ben bir tiyatro oyunu bile okumadım. Evet, hani lisem İngilizceydi benim, orada Shakespeare'i okuduk. Ama ben sizler kadar çok oyun okumadım. Bu kadar tiyatro geçmişine sahip değilim. İşte kuramları bilmiyorum. Bir sürü oyun okumam lazım falan filan. Yani kendimi çok cahil hissediyorum demiştim o dönem. O dönem. Tiyatro sınavına hazırlanırken yanımdaki hocalarıma ve hepsi dedi ki hiç kimse senden tiyatro sınavında herhangi bir tiyatro bilgin var mı? Herhangi bir eser okudun mu, okumadın mı? Kimse sana bunları sormayacak. Herkes bir yeteneğin var mı ya da yok mu buna bakacak demişti. Ve ben Lady Macbeth'le sınavıma hazırlanmaya karar vermiştim. Cahil cesareti, düşünün. Ama çok sevdim. Çok severek oynamıştım tiradımı. O yüzden bugün hani sanatla alakalı bir söyleşi yapalım mı dendiğinde gerçekten çok kötü hissettim kendimi. Hala tiyatronun cahiliyim. Hala çok fazla sahneye çıkma korkum var. Yani mesela bir arkadaşım beni sahneye çıkarmak için o kadar zorladı ki ve ben hani şarkı da söylüyorum biliyorsunuz. Geçen sene 30 Ağustos'ta o arkadaşımın beni zorlamasıyla 1,5 saatlik bir konser verdim. Bir Türk Sanat Müziği konseri verdim. Kapalı bir konserdi ama yaklaşık 200 kişiye yakın seyircim vardı. Ve o an, o ilk sahneye çıkışımı unutamıyorum. Yani bir şey beni yere doğru çekti. Dedim ki ya bu duyguyu aşacağım ya burada bayılacağım. Dedim ki aşacaksın.
Ama o sırada ilk şarkıya girmiştim. Ne söylüyordum? Ne yapıyordum? Kime bakıyordum? Nereye bakıyordum? Hiçbir fikrim yok. Yani öyle büyük bir heyecan içindeydim ki. Ama bir yandan da bakınca hiç tiyatro geçmişi olmayan birisi için ben evet Ankara Sanat Tiyatrosu gibi çok değerli bir yerde çok önemli tiyatroculardan ders almış bir insanım. Aynı zamanda benimle aynı sınıfta olan arkadaşlarımın, tiyatroyla alakalı bu kadar bilgisi olan arkadaşlarımın hiçbiri o sene aynı sınava girdik hepimiz. Hiçbiri konservatuvar bölümünü kazanamadı. Bir tanesi hariç. İki kişi kazandık. Bir kız bir erkek kazandık. Ve onların hepsi 18-19 yaşındaydı ve ben 27 yaşındaydım. Şimdi burada yani nasıl söyleyeyim? Çok sevdiğim bir hocamın şöyle bir lafı vardı. Bana demişti ki çok fazla alçak gönüllüsün tiyatro konusunda. Fazla alçak gönüllülük her zaman fazla kibrin bir göstergesidir demişti. Dedim ki ben size rol falan yapmıyorum. Ben şaka yapmıyorum. Ben sahneden gerçekten çok korkuyorum. Oraya çıktığım anda adımı sorsanız hatırlayamayacak bir duruma geliyorum. Belki bu bir sorun, bir psikolojik bir sorun. Neden böyle oluyorum sahnede bilmiyorum. Ondan sonra fazla alçak gönüllülük bir kibirle bir alakası var demişti. Kibirle bir alakası var demişti. Badem'den beni duymadıysanız. O yüzden bugün bu röportaj teklifi geldiğinde tiyatroyla alakalı, sanatla alakalı bir şeyler yapacağız ve ben hala o kadar cahil olduğumu düşünüyorum ki bu kadar çok hani tiyatrocu tanıdığım var. Her gece o sahne üstünde deli gibi rolünü yapan insanlar var. Ben kimim düşüncesi geldi kafama. Evet, ben kimim? Bir hiçlik. Ama anlatacağım bir şeyler de var kısmı birçok şey olduğum taraf. Ben burada tabii ki de her zaman mesleki anlamda haddimi bilirim. Tiyatroda benden önde olan insanlar, yıllardır bunu yapan kişiler, sonuçta hepsi benim hocam. Ben sonuçta bir yıl tiyatro bölümünü okuyup bırakmış bir kişiyim. Ama birçok şey olduğum yer neresi biliyor musunuz tiyatroyla alakalı? Lafımın sözümün olduğu yer neresi biliyor musunuz? Konservatuvar sınavına, tiyatro bölümüne hazırlanmak isteyenler. Onlara söyleyeceğim şeyler var.
Ben tutup da oyunculukla, işte belli dönemin oyunlarıyla, oyun yazarlarıyla, oyunculuk teknikleriyle alakalı bir şey anlatabilecek birisi değilim. Ben kimim? Burası aşırı hiç olduğum bir yer. Ama bir yandan da çok şey olduğum bir yer var. O da her şeyime, varımı yoğumu katıp bir yıl boyunca hem tiyatro kursuna gidip hem tiyatro ile alakalı özel ders alıp hem işte şan sınavına hazırlanıp tiyatro için gene bir yıl boyunca ders aldığım bir yer. Tiyatro girişi benim için. O yüzden ben bir şey anlatacaksam şunu düşündüm. Tiyatro bölümü sınavlarına hazırlanan kişilere söyleyeceğim bir şeyler mutlaka vardır. Kendim nasıl hazırlandım, ben ne yaptım? O yüzden burası da birçok şey olduğum bir yer. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Herhangi bir konuyla alakalı, işte mesleğinizle alakalı. Ben bir hiç miyim yoksa birçok şey miyim gibi ikilemde kaldığınız bir durum varsa şayet. Bilin ki hem bir hiçsiniz, hala öğrenme yolundasınız. Hala öğrenecek çok fazla şeyiniz var. Ama bir yandan da o işi yapa yapa, o yol üzerinde yürüye yürüye ayaklarınız o patikaya alışıyor. O yolda ilk defa yürüyecek birisine göre siz gözünüz kapalı o yoldan gidersiniz. Burası da birçok şey olduğunuz yer. O yüzden hepimiz hiçlikle birçok şey olmanın arafındayız birçok konuda. Bu ikisini ne kadar dengeleyebilirsek, ne kadar fazla alçak gönüllülük yapıp kibir barındırmıyorsak, ikisinin ortasını ne kadar bulabilirsek, hem bir hiç olduğumuzu kabul edip, hem de çok şey olduğumuzu kabul edip, aslında hayatın özeti bir yerde, değil mi anne? Bugünkü düşüncelerim bunlar. Yani hem bir yandan bir hiç olduğumu hissettim, hem de söyleyecek çok sözüm olduğunu hissettim bu röportajla alakalı ve bunu yapacağım kesinlikle. <clears throat> Ama kendi bildiğim yerden okuyacağım. Tıpkı bir şarkı söylemek gibi. Kendi sesimin yettiği akordan okuyacağım. 4 sesten değil de 5 sesten okuyacağım. Mesela Türk sanat müziğine göre. Bazı şeyleri transpoze edeceğim. Müzisyenler bunu çok iyi anlar. O yüzden hayatta hem bir hiçiz hem de birçok şeyiz. Bu ikisinin arasındaki dengeyi kurabilmek dileğiyle.
Bugünkü düşüncelerim bu şekildeydi. Sizlerle de paylaşmak istedim Benek'le birlikte. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Düşünün, olur mu? Hangi alanlarda hiçsiniz? Hangi alanlarda birçok şeysiniz? Bunları düşünün, olur mu?